Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi amcamın kızı beni öğlene köfteye çağırdı. Ona geldik. Köftenin üzerine <clears throat> sesimden dolayı da özür dilerim. Dediğim gibi bağırarak konuşmaktan yüksek sesle Gaziantep'te ses gitti arkadaşlar. İrmik helvası yapacakmış, peynirli, tereyağlı e, irmik helvası.
İki, iki su bardağı.
Geldim bu ne diye. Bak peynirler erimeye başladı. Bu Antep peyniri bunlar. Tuzsuz değil mi? Tuzsuz.
Evet, tuzsuz ama kaynamış peynir.
Tuzlu.
Kaynamamış değil.
Ha, kaynamış peynir.
Önceden kaynamış doğranmış peynir. Evet.
Evet, şimdi nasıl yapıyoruz Yıldız?
Şimdi iki su bardağı e, irmik, irmiği e, bir su bardağı tereyağıyla kavurdum iyice.
Hı. Hı.
Çok çok pembeleşmedi, çok beyaz da olmadı.
Evet. Hı.
Orta şeker kavurdum.
Hı. Hı.
E, üç buçuk su bardağı şeker koydum. Şekerden önce su koydum, peynir koydum, şekeri en sona koydum.
Evet.
Şeker kavrulmadı yani.
Hı.
Şimdi şimdi peynirin erimesini bekliyoruz.
Tarifini veriyor sevgili izleyicilerim.
Üzerine de Antep fıstığı dökeceğiz.
Şimdi aşama aşama sizlerle bunu da paylaşayım dedim. Hem de yeğenimin, amcamın kızı oluyor.
Emmi kızı yılım.
Yılım. <laughs> Yıldız ismi. Yıldız çok bizde arkadaşlar. Kız kardeşimin adı Yıldız. Var Yıldız bayağı. Sevgili izleyicilerim, suyunu söylememiş.
İki su bar.
Şimdi suyunu söylüyor. Baştan sen şunun tarifini ver.
Baştan mı vereyim?
<laughs> Ver.
E, bir su bardağı tereyağını e, iki su bardağı irmikle kavurdum.
Heh.
Yani kavurdum.
Tereyağını irmikle kavurdun. Hı.
Ha. Sonra e, üç buçuk su bardağı şeker koydum.
Evet.
E, bir buçuk su bardağı Antep peyniri ama kaynamış Antep peyniri.
Evet.
Beş su bardağı da su koydum. Şimdi biraz e, yani böyle kıvama gelmesini bekliyoruz.
Karıştırıyorsun.
Hem peynirler erisin hem de suyu çekişsin diyoruz.
Evet.
Ku- kuymakla helva arası bir şey oldu Ayşe Hanım. Bak kuymakla şey.
Ha, evet. Kuymağa bakayım, bilen biliyor mudur <laughs> arkadaşlardan.
Ha, kuymak şey.
Neyse, aşama aşama sizlere kısa bir video olsun istedim arkadaşlar. Bir yerde yedim burada Antep'te, çok hoşuma gitti. Ama kız...
Çorum'dan gelmiş e, bu kadeh.
Heh.
<laughs> Bu kadeh Ferdi Tayfur der ki bu kadeh senin şerefine emmoğlu diyor ya. Bu mercimekli köfte, bu helva da senin şerefine emmi kızı Ayşe ablacığım.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir mercimekli köfte yapmıştı arkadaşlar.
Ee,
Genellikle ben yemek olarak şey yapmıyorum, yaptırmıyorum yani, bir başıma bir tek kişiyim. Yemek yapmayın diye. Benim de köfteyi sevdiğimi biliyorlar. Onun için köfte yapıyor genelde ama bazıları da tabii şey yapmıyor.
mantılı çorba da yaptık.
Evet, maşallah gene menülerin zengindi canım.
Evet. Göz göz olunca, göz göz olduktan sonra bir üç dört dakika daha kaynayacak.
Heh. Evet. Bu gelin kuymağıymış sevgili arkadaşlar. Gelinlere yapılırmış bu.
Yani helva ile kuymak arası bir şey. Kuyma, helva katı olur, kuymak daha cıvık olur. Bu ikisinin arası bir şey.
Tamam, teşekkürler.
Evet.
Emmi kızı.
Ee, Yeter.
Evet. Şöyle biraz da ben karıştırıyorum. Peynirleri de erimeye başladı iyice. Biraz tabi kaynatma peynir olduğu için içerisinde tane tane de kalması gerekirmiş bu. Tarifi öyleymiş sevgili izleyicilerim.
Şey, altını iyice kısalım.
Gözler iyice büyüdü.
He.
Göz göz olmaları büyüdü, bakar mısınız?
Şeyini kısayım, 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 kısayım.
Olmaya yakın demekmiş. Kıs, kıs altını biraz.
Heh, tamam oldu zaten.
Hı. Hem karıştırıyorum hem çekiyorum.
Evet.
Evet değerli izleyicilerim, sizlere Antep'ten böyle farklı gördüğüm şeyleri çekeceğim inşallah.
Çekiyorum.
Evet. Düğünümüz var. Düğün için geldim. Düğün videosunu da çekerim inşallah.
Düğün kimin kız?
Fatma'nın ya.
Fatma'nın mı?
Ya kız kardeşimin Fatma'nın düğünü.
Ne zaman düğün?
Yedisiyle onu.
Mayıs'ın.
Evet, iyice koyulaştı. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Servis yapacak. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayanlar, abonelik ücretsizdir. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğenileri unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, videoma devam ediyorum. Evet, şimdi kaseleri alıyor. Çok harika bir lezzet, harika bir görüntü sevgili izleyiciler. Arzu eden biraz daha isteyebilir. Kız kardeşler, kuzenler, yeğenler topladı başına maşallah hepsini arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu şekilde de sunum yapıyor. Pratik maşallah, çabuk çabuk. Evet, şimdi son olarak da Antep fıstığı tabii ki olmazsa olmazı. Antep'te olup da fıstık kullanmazlarsa olmaz yani. Süslemelerini yapıyor.
Az oldu. Az olan, az olanlara tekrar koyacağım.
Az değil, az değil. Yeter, yeter, yeter.
Yeterli mi?
Fıstığı bol. Zenginin yağı çok olursa yüzüne gözüne çalarmış.
<laughs> Tamam.
Öyle yaptın Yıldız.
Ha?
Öyle yaptın diyorum.
Ne yapak?
Evet, son halini de sizlere şöyle göstermek istiyorum.
Her zaman buraya mı geliyor? Senin şerefine emmi oğlu, <laughs> emmi kızı.
Teşekkürler, teşekkürler canım. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Baklava yedim. Hele yükselecek mi diye.
İşte son kıvamı da böyle sevgili izleyicilerim.
Dörtmüş işte. Hiç hayatımda yemiyorum ben baklavayı, yani iki dilim çok yesem.
İçerisinde biraz peynirler. İşte kıvamı da böyle oluyor.
Ben altmış beş.
Evet sevgili izleyicilerim, değerli arkadaşlarım. Helvamı, helvamızı yaptık. Lohusa helvasıymış değerli arkadaşlar. Doğumdan sonra Gaziantep'te peynirli, irmikli bu helva yapılırmış.
Evet, çekmek istersen Ayşe abla çek, değişik olur dedi yeğenim.
Emmi kızı Ayşe abla.
Onu da çektim. Sizlerle paylaşıyorum. Tarifini de zaten kendi ağzıyla söyledi. Yapmak isteyenlere de tavsiye ederim. Bu tatlıyı yapsınlar. Yapın yani arkadaşlar. Gerçekten lezzeti harika oldu. Videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar.